10. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 195 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 195 Göçlerin nedenleri. İnsanların tarih boyunca yaptıkları göçlerde birçok faktör etkili olmuştur. Bu faktörler, temelde itici ve çekici faktörler olarak sınıflandırılabilir. İnsanların bulundukları yerden gitmelerine sebep olan olumsuzluklar itici faktörler, bir başka yeri seçmelerindeki sebepleri oluşturan, o yerin olumlu özellikleri de çekici faktörler olarak adlandırılır. Göçleri oluşturan bu itici ve çekici faktörler, ekonomik, doğal, siyasi, sosyal ve kültürel nedenle olabilir. Tablo 2.5 Düşünelim, tartışalım. Son yıllarda dünyada hangi tür göçler daha çok dikkatinizi çekiyor? Bu göçlerin nedenleri nelerdir? Tartışınız. Cevap: son yıllarda iklim değişikliği ve savaşlar nedeniyle meydana gelen zorunlu göçler dikkat çekici olmuştur. Bu göçlerin temel nedenleri arasında yaşanabilir alanların azalması, doğal kaynaklara erişimdeki sıkıntılar ve güvenlik sorunları bulunmaktadır. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 195 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.